Biri ya da birileri bizimle uğraşıyorlar.
Farkındayım.
Ne oluyor Aziz?
Sana suikast düzenleyen kimse Efnan'ı kaçıran da o. Adem'in bu şekilde olmasının sebebi de o. Kulübeyi patlatmışlar. Benim gideceğimi düşünüp tuzak kurmuşlar.
Pierre mi?
Ondan başka kimse böyle bir şey yapmaz. Lakin ispatlayamıyorum.
Belki de seçimden çekilmem lazım. Aileyi korumak için.
Olmaz amca. <clears throat> Korktuğumuzu anlarlarsa daha çok üstümüze gelirler.
Haklısın. İskenderun'dan sana talimatlar var. Seçimi kazansak bile Fransızları buradan götürmek için daha büyük bir hadiseye ihtiyacımız olduğunu düşünüyorlar. Milan'ı biliyorum.
Sana bunu söyleyemezdim.
Doğrusunu yaptın, ben de senin yerinde olsam aynısını yapardım. Benim İskenderun'da olduğum sırada Milan'ın öldürüldüğü Türk hükümeti tarafından teyit edildi. Lakin bu cinayetin Pierre tarafından işlendiğinin ispat edilmesi lazım.
Konuyla ilgileneceğim.
Ankara'da sana yardım edecek.
Nasıl?
Seçimleri takip etmek için şehre gelen gazetecilerden biri milli mücadele için çalışıyormuş.
Kimmiş?
Bilmiyorum. Bana söylemediler. Ancak o gazeteciyi bulup bu vazifeyi onunla birlikte bitireceksin. Ancak bu şekilde Fransızları bu şehirden gönderebiliyoruz.
O her kimse bulacağım onu. O gazeteciyi bulmamız lazım dayı.
Anlattıklarından sonra aklıma bir tek o geliyor Aziz. Buraya geldiği haberini aldım ama ben görmedim. Bu o.
Emin misin?
Bilemedim. Eskiden tanırım Zehra'yı. Gözü karadır. Hiç kimseden korkusu yok. Hem milli mücadeleye yakın durduğunu da biliyorum.
Kendi mi söyledi?
Hayır. Ağzından hiç duymadım. Ama ben anladım. Ne yapacaksın?
O mu değil mi ben anlayacağım.
Beyler merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Buyur bacım.
Ben gazeteciyim, size bir soru soracaktım.
Kadından gazeteci olur mu bacım?
Karşında durduğuma göre
Peki bacım, ne istiyorsan sor.
seçimler olacak biliyorsunuz. Oyunuzu kime vereceksiniz?
Vallahi yalan olmasın, ben Kenan Bey'e vereceğim.
Vallahi ben de. Bize onun gibi yiğitler lazım. Ne yaptığını biliyorsun değil mi?
Ne yaptı ki?
Bizim Efnan Hanım var. Onu hapsettirdiler. Kenan Bey gitmiş kurtarmış onu. Vurulmuş ama o haliyle sırtlamış. Efnan Hanım'ı götürmüş.
Kenan Bey'in yaptıklarını işittim. Lakin böyle değildi.
Biz onların evinde çalışan Aslı'nın tesisi Gil'den duyduk.
Tamam, sağ olun.
Bir şey değil.
Ay, teyzeciğim iyi misiniz?
Şimdi iyiyim.
İyi değilseniz gideceğiniz yere kadar götüreyim sizi.
Hayır hayır, senin işin var. Senin yapman gereken mühim şeyler var. Benle vakit kaybetme.
Ne demek istiyorsunuz?
Sen neden geldin bu şehre?
Gazeteciyim ben. Seçimler için haber yapmaya geldim.
E işte, mühim işlerim var.
Size de sorayım o halde. Seçimi kim kazanır sizce?
Kim kazanır bilmem. Gönlün kimi ister dersen, Galip Bey bu şehrin istikbali için doğru olandır.
Sabahtan beri onca insanla konuştum. Galip Bey diyen ilk kişi sizsiniz. Nedenini sorabilir miyim?
Gazeteci değil miydin sen? Bunu bulmak da senin görevindir. Milletine borcundur.
Nene?
Ah Aziz, ay, Efnan'ın iyi olduğunu duydum. Sen nasılsın? Seni alevler içinde gördüm ben.
O ben değildim nene, Adem'di. Ama gayet iyi.
Şükür şükür.
Nene sen az önce konuştuğun o kadını bir yerden tanıyor musun?
Evvelden tanımam. Ama içini bilirim. Neden sordun?
Birini arıyorum da acaba o mu diye merak ettim.
Sen her vakit aradığını buldun. Yüreğinin dediğinin doğru olduğunu bildin. E şimdi niye şüphe edersin kendinden?
Sağ ol nene.
İçini dinle sen. Unutma Aziz. İçini dinle.
Kolay gelsin.
Buyur beyim.
Az önce bir kadın geldi.
Gazeteciymiş.
Hangi odada kalıyor?
Milan Bey'in odasında kalıyor. Garip de bir kadın hususi o odayı istedi.
Öyle mi?
Evet.
Sağ ol. Korkma. Sana zarar vermeyeceğim.
Kimsin? Ne istiyorsun benden?
Konuşmamız lazım.
Ne konuşacakmışız?
İkimizi de ilgilendiren bir mevzu var.
Yeri burası mı? Odama gizlice girmişsiniz.
Mecbur kaldım. Kimsenin bizi duymadığından emin olmak zorundaydım.
Yaklaşma bana.
Amacım size zarar vermek değil. Yardımcı olmak. Hangi maksatla burada olduğunuzu biliyorum.
Gazeteciyim ben. Antakya seçimleri için görevlendirildim.
Bunun doğru olmadığını ikimiz de biliyoruz.
Kimsin sen?
Türk hükümeti adına Milan'ın ortadan kayboluşunu aydınlatmak, Fransız hükümetine bu anlamda zarar verebilmek adına bilgi toplamak için buradasın. Ben de sana bu anlamda yardımcı olacağım. Milan öldürüldü. Ve ben nereye gömüldüğünü biliyorum.
Yanılıyorsunuz. Monsieur Milan'ın hain olduğu ortaya çıktığı için görevinden azledildi.
Bu Pierre'in hedef şaşırtmak için söylediği yalan. Gerçeğin gün yüzüne çıkmasını en az benim kadar istiyorsunuz değil mi?
Size neden güveneyim? Bana bunun için bir sebep söyleyin. Aziz Payidar. Sizsiniz.
Şimdi bana güveniyor musun?